El yapımı kuluçka makinaları. üç tane. Öncelikle şöyle bir güç kaynağınız olmasını tavsiye ederim. Ortalama bir saat çalıştırıyor. Ee, bu makinalarımdan yüzde yüz çıkım alıyorum. Kendi el yapım makinem. Yani yüzde yüz çıkım dediğim bütün hepsini çıkartıyor tohumlu olan. Kesinlikle fire vermiyor. Bunlar bıldırcın yumurtalarım. Nasıl? Bunları çevirme işlemini göstereyim. Şöyle bir sabah bir akşam bu şekilde e, hafiften yer değiştirmesi yetiyor. Şu şekilde çok hafif yer değişmesi yetiyor. Makineyle ilgili bir şey anlatmak istemiyorum. Onu daha sonraki şeyde anlatacağım. Ee, burada bayağı bıldırcın yumurtalarımız var. Bunda da vardı. Bu bitti şu anda. Burada da Çin bıldırcın yumurtalarımız var. Daha yeni açtım bunu. Burada da bayağı var. Normalde otomatik viyorum var ama şu anda e, onu kullanmıyorum. O biraz az alıyor. Ondan dolayı elle çeviriyorum. Makinalarda bu makinamda çıkım bugün akşama doğru başlaması lazım. Başladığı zaman sizle videosunu paylaşacağım. Şunu söyleyeyim. Eğer ki kuluçka makinesi kullanıyorsanız güç kaynağı kullanmanızı tavsiye ederim. <coughs> Bu bir buçuk kava ortalama bir saat falan çalıştırıyor aküleri yeni.